Merhaba, ben Beyza Uzala, çocuklar için mindfulness eğitmeniyim. Bu videoda mindfulness'la nasıl tanıştığımı ve çocuklar için mindfulness eğitmenliğinin neler içerdiğini kısaca anlatacağım. Ben e, mindfulness'la çok yoğun bir anksiyete ve duygu regülasyonunda zorlandığım bir dönemde tanıştım. Ve şahsi yolculuğumda kendimi tanımam, duygularıma dönmem, içsel bir yolculuk yapmamda bana çok destek oldu. E, yetişkin yaşamında ve çocukların yaşamında aslında mindfulness'ın ne kadar önemli olduğunu e, alanda derinleştikçe, araştırdıkça, okudukça anladım. Ve sonrasında e, mindfulness yolculuğum M B S R, yani e, mindfulness, e, mindfulness'ın yetişkinler için olan stres azaltma programı ile devam etti. Ve ardından da Zümra Atalay ve Özlem Sürücü önderliğinde çocuklar için mindfulness eğitmenliğiyle devam etti. E, bu eğitmenlikte de çocuklar için aslında mindfulness'ın, e, onların yaşamlarında nasıl anda kalabileceklerini, duygularını nas-, nasıl regüle edebileceklerini, e, ebeveynleriyle ve, e, sosyal çevrelerinde iletişim kurarken kendilerine ve çevrelerine nasıl yargısız bir biçimde, önce kendilerine şefkatle, yargısızca ve belli bir mesafeden nasıl yaklaşabileceklerini çok güzel oyunlarla, beceri odaklı, eğlenceli bir şekilde onlarla nasıl ilerleyebileceğimizi öğrendik. Ve şimdi, e, çocuklar için aslında onların yaşamlarında belki de en çok zorlandıkları şeyler, yani duygularını tanıyabilme, onlara belirli bir mesafeden yaklaşabilme, bütün duyguların normal olduğu ve bütün duygularla aslında nasıl devam edebileceklerini, e, nasıl anda kalabileceklerini ve en önemlisi kendilerine ve çevrelerine nasıl şefkatle yaklaşabileceklerini birlikte öğreneceğiz. Ee, umarım burada paylaşacaklarım bütün çocuklarımızın yaşamlarında onlara bir rehber olur ve yollarını aydınlatır.